Bu patates o kadar kıymetli bir ürün ki kızartılmışını demiyorum bakın. Ve bir şeyi lezzet için değil, sağlığınız için tüketin. Ben çayı şekersiz içiyorum. O kadar çok keyif alıyorum ki. Yani belki 40 yıldır şekersiz içerim. Yani şekeri ilave ettiğiniz zaman tadını alamazsınız. Dolayısıyla bu patates de kızardığı zaman daha farklı bir lezzet veriyor zannediyorsunuz. Ama onu öldürüyorsunuz maalesef. Haşlanmış patates mutlak surette sahura kalktığınızda masanızda olsun. Veya ne bileyim ben işte sebzeli patates yapabilirsiniz. Bir patates yemeği yapın. Mutlaka sahurda ama. Ne oluyor? Sizi uzun müddet tok tutacaktır bu patates. Kabuklarını asla ve asla atmayın. Kabuklarıyla beraber pişirin. Çünkü kabuklarında suberin dediğimiz bir etken madde var. Suberin, kolon kanserini yani bağırsak kanserini önleyici güçlü bir biyoaktif maddedir suberin. Yani patateste bulunan.
Peki bir soru hocam.
Mesela
Böyle haşladık. Kabuğuyla böyle doğrayıp yesek ne olur?
tabii mesela ben akşamları ne yapıyorum?
Biz atıyoruz hep.
Tamam mı? Çalışırken veya 40 yılda bir televizyon programı seyredeceğim. Hemen patates 3 tane 4 tane. Bak bunu güzelce yıkarım. Bıçakla şöyle 1 santim kalınlığında keserim. Dilim dilim yaparım. Geniş geniş. Sonra fırını o üstten ısıtıcı, alttan ısıtıcıyı açıyorum. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika işte 180 derecede onu pişiriyorum. Pişiyor. Arada bir de bakın araya gitmesin ya.
<laughs> Yani.
Sonra
Oraya da hakim hocam.
son 5 dakikasını alt üstü kapatarak sadece rezistanslı kısmından yani üst fırınını yakıyoruz o ızgarayı, nar gibi kızarıyor.
Kızarıyor.
Ondan sonra çıkar, koy yanına.
Mesela afiyetle
O kadar şimdi herkes oruçlu da ama bunu orucun da kıymetini bilin ve bu şekilde akşama hazırlık yapın.
akşama hazırlık yapılıyor. Tabii.
Koyun, göreceksiniz nasıl lezzet. Ama kızartmayın lütfen. Kızarttığınız zaman bütün her şey bitiyor.
Yani şu anlamda soruyorum hocam. Bunun kabuğunu mutlaka tüketmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Mesela patates salatası yapacaksak yıllardır bunu soyup atıyoruz biz. Hiç soymadan bu şekilde yapalım.
Tabii.
O zaman da
Hani sevmiyor olabilirsiniz. Tamam.
ayrı mesele.
O zaman ne yaparsınız? O soyduğunuz kabukları toprağa iade edin. Oradan patates çıkar Hüseyin.
Yani patates böyle bir şey. İlla çiçeğinin tohumu değil. Onun kabuğu da nedir?
Patates çıkıyor.
Patates işte toprağı zenginleştiriyorsunuz. Mübarek illa her şeyi siz mam yapacak değilsiniz. Yani topraktaki bakteriler de nasibini alacak. Biz onlara bağlıyız, onlar da bize bağlı. Bu yaşam böyle bir şey. Yani hiçbir kimse ben müstakilim, hep bana, hep bana, hep bana diyemezsiniz. Hep paylaşmak zorundasınız. Bu doğanın düzeni böyle kurulmuş. Allah bu pazarı böyle kurmuş. Biz de buna uymak zorundayız. Yani bilirseniz bildikçe tabiata karşı daha saygılı davranırsınız. O da sana hizmet etmeye başlar. İşte saygısız davrandığımız için artık ne ekersek onu biçemiyoruz. Kafasına göre hareket ediyor tabiat. Daha yani onun için birçok tabiat olayları üzücü şekilde karşımıza çıkıyor. Bir tek bu Türkiye'de değil, bütün dünyada. Yani dolayısıyla bak o arada geçen şeyi anlatacaktım ya, wobbling'i, fırsat kalırsa onu anlatayım. Neden yanardağlar daha sık tepki vermeye başladı? Bunun sebebi insanoğlu. Yani diyeceksiniz ki hocam bundan bu işin ne alakası var? Çok yakın alakası var.
Onu önümüzdeki haftaya bırakalım.
Zaman kalırsa anlatırım onu. Bak gene kaydı o. Yani tamam.
Ritim bu öyle öyle ama çok dolu, yoğun bir programımız var hocam.
Tamam.
Ramazan tabii çok etkiliyor bizi.
Evet. Ailenizde kolon kanseri, özellikle rektum ve sigmoid bölgesinde, kalın bağırsağın çıkışa yakın bölgesinde genelde orada görülür. Kolon kanseri o ilk 20 santim, 25 santimlik bölgede onların uzmanlarına da proktolog denir. Yani sırf o bölümde kişiler uzmanlaşmıştır. İşte burada yapacağınız şey patatesi lütfen ihmal etmeyin. Çok kıymetli bir gıdadır. Özellikle bu Hatay bölgesi, Sivas bölgesi, Afyon bölgesinin patatesleri çok kıymetli.
Niğde hocam, benim memleketim.
Ha, bilmiyorum orada.
Niğde patates.
Tabii ki Niğde'de patates de orada Niğde.
Elması, patatesi.
Tabii ya, doğru, haklısın bak. Oranın patatesi de çok lezzetli.
Çok.
Her yöreninki değil çünkü onlar modern patatesler.